Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, tam bir şifa deposu, harika bir çorba tarifim var. Öncelikle etini haşlıyorum. Ben kemiksiz but eti kullandım arkadaşlar. Dilerseniz göğüs eti de kullanabilirsiniz. Üzerine tuz ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tavuklar kaynadı ve soğumaya bıraktım. Bu esnada ben de çorbanın yapımına geçiyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tencereye alıyorum. Tereyağı gerçekten pilava, çorbaya lezzetine lezzet katıyor arkadaşlar. Ee, olmazsa olmazı mutlaka az da olsun eklemenizi öneriyorum. Tereyağı yanmaması için içerisine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Bir tane büyükçe soğanı şöyle küp küp küçük küçük doğradım. Kesinlikle küçük doğramanızı tavsiye ederim. iki tane yeşil tatlı biber ilave ediyorum ve iyice kavuruyorum. Mutlaka soğan ve biber yumuşasın arkadaşlar. Kapağını kapatarak yumuşamasını sağlayalım. Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı dolusu salça ilave ediyorum. Salça miktarını damak tadınıza göre arttırabilirsiniz. Şöyle salçayı iyice kavuruyorum. Midede yanma ve ekşime yapmaması için bu da çok önemli bir ayrıntıdır. Mutlaka yemeklerinizde salçayı kavurun. Şöyle bir iki dakika kadar kavurun. İçerisine iki tane domates ilave ediyorum. Kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Dilerseniz rendeleyebilir, dilerseniz domates sos da ilave edebilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Domateslerim kıvam alıncaya kadar şöyle pişirdim gördüğünüz gibi. Ve içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik arpa şehriye kullanıyorum. Dilerseniz tel şehriye ile de yapabilirsiniz. Domateslerle birlikte arpa şehriyi biraz kavuracağım. Kavurduğunuzda daha lezzetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle üç dört dakika kadar bu şekilde kavuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Şöyle kavurduktan sonra üzerine sıcak su ekliyorum. E, tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Ben organik olduğu sürece tavuk suyu kullanıyorum arkadaşlar. Et suyu, tavuk suyu kullanıyorum.
Şöyle bir iki tur karıştırdım ve kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve içerisine tavuklarımı ekliyorum. Uzun olmaması için sizlere tavuklarımı e, parçalarken göstermedim arkadaşlar. Şöyle içerisine ekledim ve kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Mutlaka tuz ekleyelim. Çorbayı kontrol ediyorum. Şöyle kıvam almayı hafiften başladı. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Artık tamamen çorbam pişti. Kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde arpa şehriyelerim pişti. Kanalımda birçok çorba tarifi var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel ve pratik. Hepsi de çok beğenildi. Ee, bakabilirsiniz. Filiz'in Mutfağı çorba tarifleri diye aratırsanız karşınıza çıkacaktır. Ocağı kapatıyorum ve içerisine maydanoz ilave ediyorum. Şöyle minik minik doğramış olduğum beş altı dal maydanoz ekliyorum. Mutlaka ocağınızı kapadıktan sonra bu işlemi yapın arkadaşlar. Yoksa maydanozlar eriyecektir. Üzerine karabiber ekliyorum. Olmazsa olmazım. E, dilediğiniz baharat e, ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. İyice karıştırıyorum maydanozlarla birlikte. Şöyle gerçekten lezzetini sizlere anlatamam. Eğer hiç denemediyseniz bir de bu şekilde denemenizi öneriyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Kapağını kapatıyorum ve dinlendirmeyi bırakıyorum. Şöyle beş dakika kadar dinlendirdim. Vaktim olmadığı için daha fazla dinlendirebilirsiniz. Şöyle servise alarak da bir de kıvamını göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Evet. Kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel. Lezzeti muhteşem bir çorba oluyor. Tabii ki limonsuz asla diyorum. Limonla çok yakışıyor. Limonla tüketmenizi öneriyorum. Kıvamını şöyle bir de kaşıkla görelim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.